Silginin icadı. İngiliz mühendis Edward yine sabahlara kadar çalışmıştı. Çalışma masasının üzeri karmakarışıktı. Çizimler yapmış, silmiş, tekrar çizmişti. Son yaptığı çizim de yanlış olunca arkasına yaslanıp etrafa bakındı. Eliyle masanın üzerini yokladı. Ayağa kalkıp ekmek sepetine, tüm dolaplara baktı. Sadece bir parça beyaz ekmek bulsa yetecekti. Ama kırıntısı bile yoktu. Bu saatte fırın da açık değildi. Ah, biliyordu. İşini tamamlamadan uyuyacak olursa gözüne uyku girmeyecekti. Her şeyi göze alıp huysuz komşusunun kapısına gitti. Elini birkaç defa uzatıp geri çekti. Kapıyı çalıp çalmamakta kararsızdı. Bu saatte uyandırırsa ortalığı yıkacaktı. Ama başka çaresi de yoktu. Edward bir cesaret ile kapıyı çaldı. Huysuz komşu bağırıp çağırırken bir yandan da dolaptan bir parça beyaz ekmek bölmüş zavallı Edward'a veriyordu. Eğer kapıyı suratına kapatmasa Edward defalarca teşekkür edebilirdi. Ama ekmeği alıp neredeyse koşarak evine geldi. Hemen ekmeğin içini çıkardı. Önemli çizimler yaptığı masanın başına geçti. Ekmek içini parmaklarının arasına sıkıca tutup yaptığı çizimdeki tüm yanlışları silmeye başladı. Evet, ekmek içiyle sildi. Çünkü silgi henüz bulunmamıştı. O dönemde silgi yerine beyaz ekmek içi kullanılıyordu. Sabah olmak üzereydi. Edward elinde dağılan ekmek içine baktı. Üzerinde aylardır uğraştığı projesini bir kenara bıraktı. Şimdi aklında başka bir fikir vardı. Günler sonra ekmek içinin yerine geçebilecek bir şey buldu. Artık kauçuk kullanarak kalem izlerini silebiliyordu. Yeni silgi kısa sürede geliştirildi ve tüm dünyaya yayıldı. Edward artık yarım bıraktığı projesinin başına geçebilirdi.